Kuş çek. Allah Allah. Sayın seyirciler, bu kuşun adı Maviş. Bu kuş 3 yaşında. Hatta 3 yaşında olduğunu belirten noktaları bile var. Tüy dökmesini yeni bitirdi. Yani bir ay boyunca tüy dökmez. Siz alana kadar yani tüy dökmez. Fobileri, kağıt yeme ve aynaları çok sever. Ayna gördüğünde sizi bile tanımaz. Kağıt gördüğünde üstünüzden geçer. Tuvaleti hafif yeşil kıvamda olsa da hastalanınca yine değişmiyor. Yani tuvaletinden hastalığını anlayamazsınız. Nereden anlarsınız demeyin. Çünkü ben hemen söyleyeceğim. Şundan anlarsınız. Eğer ki mavişkom böyle neden sizce uyursa ve tüylerini kabartırsa o zaman bilin ki kesin hastadır. Ne hastalığı olduğunu da söyleyeyim mi? Tuvaletini yer. O yüzden böbreklerinde hastalık olur. O yüzden ona göre ilaç veririz. İlacımızı da size kargoyla postalarız vallah. Onunla fotoğraf çekinmeyi denediğinizde kesinlikle telefona saldıracaktır. Telefonun kaplarını, telefonun koruma şeylerini yemeyi çok sever. Ama bence vermeyin çünkü hasta olabilir. Yeni bir tür hastalık çıkabilir. O yüzden fotoğraf çekinmeyi denediğinizde sakın ama sakın kabınızı göstermeyin. Ve mavişimin diğer bir özelliği asla ama asla böyle elinde tutturmaz. En sevmediği şey direkt şuralarınızı falan yara yapar. Hiç denemeyin yani. Ama eğer ki şöyle yapabilirsiniz. Hasta olunca ilacınızı suyuna ilaç kattığınızda içmiyorsa eğer. Genelde içer ama içmiyorsa eğer öyle alın, birazcık ısıracaktır ama değecek sonuçta. Yem sadece kuş yemi yer. Diğer kanarya yemiymiş, saka yemiymiş asla yemez. Su, içme suyu, doğal içme suyu kullanın. Yapayı içmiyor. Tuzlu su içmez. Elmadan başka meyve yemez. Yem yer. Yem. Bu arada mavişimin cinsiyetini öğrenmek için ne yapacaksınız? Tabii ki de mavişimin cinsiyeti erkek. Erkek ne oldu nereden anladım demeyin. Mavişkom çok duyarlı bir kuştur. Çağırdığınızda hemen gelir.
Saçınıza çıkıp oynamayı çok sever. Ama merak etmeyin, saçınıza asla tuvaletini yapmaz. Çünkü saçınızı bilir ki o saç ve insanın en iyi şeyi. Mavişe ayağından başka bir yeri tutturmaz. Hasta olunca hadi şuralarını sevdirir azıcık ama diğer muhabbet kuşları gibi asla hiçbir yerine dokunmaz. Hele ki başı. Başı onun en değerli şeyi. Bir de mavişim nerede banyo eder diye soruyorsun. Musluğu sever. Arada bir eder. Evet. Mesela bir ayda 2 kere ettirir muslukta. Ama muslukta ettirmek istemiyorsanız. Eğer ki dişliyorsa böyle tutacaksınız ya. Eğer ki dişliyorsa. Bir tane böyle kırmızı bir leğen alın. Büyük böyle. İçine soğuk su doldurun böyle şu kadar bir şey. Ondan sonra soğuk su doldurduğunuzda mavişkom direkt içine girer. İkinci kuşum Cik Cik Pakize çek. Şimdi Cik Cik Pakizem mavişkomdan ayrı olarak küçük ve sarı bir kuş. Ve muhabbet kuş değil, saka mı kanarya mı bilmiyorum. <laughs> Kuşum burada, annesi ona yemek yediriyor. Öyle. Özelliği ayağında nazar boncuğu olması ve nazar boncuğu sayesinde, babamın nazar boncuğu sayesinde ayağının kırılması. Ve kardeşleri çok suskun ama o o kadar konuşur ki. Küçücük boyu var, türlü türlü cik var yani. Adının neden Cik Cik Pakize olduğunu sormayın.